Duman, anneanne geldi.
Şu an yemek yiyor.
Duman, anneanne geldi. Gel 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 anneanneye, gelin anneanneye. Gel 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 gel.
Merhaba. Merhaba Jenny.
Gel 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 gel. Gel.
O mu geliyor?
Vanilya gel. Gel anneanne.
Bu da geliyor.
Gelin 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 anneanneye. Gelin anneanneye. Gelin anneanneye. Ay, anneannenin balları. Gelin anneanneye. Gelin anneanneye.
Bak o da geliyormuş bak.
Gelecek mi anne?
Yok.
Gelin anneanneye. Oy oy oy, anneanneye geliyorlarmış. Bunlar anneanneye geliyormuş. Aşkım. Bebeklerim. Oy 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 oy, ben sizi yerim. Yerim ben.
Bak birbirlerinin tepesine çıkıyorlar.
Karamel. Karamel. Duman. Anneanne geldi.
Duman şu anda yemek yemekle meşgul.
Duman. Duman.
Bu ne?
Karamel gel. Oy canım benim, canım benim. Benim canım, benim vanilyam, benim karamelim. Oy anneanne. Gel Duman. Gel gel anneanne, gel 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 gel. Gel Duman, gel Duman, gel.
Ha geliyormuş.
Gel gel.
Geliyormuş.
Anneannesinin balı gel. Gel anneannesi bu, anneanneci bu, anneanneci.
Geliyor bak, geliyor bak, geliyor.
Bu anneanneci bu. Bu anneannesini çok seviyormuş bu. Bu en çok anneannesini seven buymuş. Annem. Aşkım. Duman anneanneyi çok seviyor ama.
Bu?
Bu da çok seviyor da bu çok seviyor. Bu sesini duyunca hemen geliyor karambole. Anneannem. Balım. Bal kaymağım bunlar. Benim oh.
Ya bu gidiyor bak, gidiyor. Heh.
Bal kaymak.
Gidiyor. Jenny nereye?
Aşkım.
Jenny nereye?
Ana bu çok insan canlısı çok. Baksana gelmiş. Anneannesinin.
Omuzdan çıkmış.
Annesinin balığı.
Jenny nereye gidecek çok merak ettim.
Bu babasına benzeyecek bu. Aşkım.
Huyları babasını çekmiş.
Aşkım. Anneannem. Anneannem.
Jenny? Jenny nereye?
Cem nereye?
Geri gidecekti ama vazgeçti herhalde.
Oy benim kurban oldum. Kurban oldum. Bu anneannesi, bu anneanneci bu. Ay anneannesi bu.
Jenny vazgeçti.
Jenny. Gel anneanneye aşkım. Gel aşkım.
Bak geliyor bak, o geliyor bak, o seni arıyor bak.
Hıçkırık tutmuş onu.
Ha?
Hıçkırık tutmuş.
Ay. O seni aradı da bulamadı.
Jenny. Duman. Duman. Oy ben sana kurban olurum. Ben sana kurban olurum.
Jenny. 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 Merhaba. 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 Nereye? Nereye?
Gel Duman. Anneanneye gel. Duman. Uyuyorlardı. Duman. Jenny. Duman.
Miyavlıyorsun? Ay düşüyor.
Duman.
Ay düşüyorlar.
Jenny. Buradayım burada. Anneanne burada. Anneanne burada. Anneanne burada. Burada anneanne. Aşkım buradayım. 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 Gel.
Köpük neye uğradığını şaşırdı.
Duman.
Ne yapıyor bu çocuklar diyor.
Duman. Duman.
Ay şunların tipine bak.
Jenny. Duman. Buradayım. Anneannem buradayım. Buradayım anneannesi. Anneannesi burada, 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 burada. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Karamel. Koş, koş. Anneanneye koş Karamel. Jenny. Hangisini seveceğini şaşırıyor insan. Anar annelerini unutuyorlar anne görünce. Karamel. Anneanne.
Bak bak seviyor seviyor. Karamel. En çok bu seviyor beni. En çok Duman seviyor beni. En çok Duman.
Bu ne?
Bu ne? En çok Duman seviyor.
Bak alkış yapıyor, bak alkış yapıyor bak.
Aşkım gözlerin açıldı mı senin? Duman. Duman.
Hadi annenin yanına. Hadi. Hadi annenin yanına hadi. Annenin yanına hadi.